Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım Allah'ın izniyle. Bunu ilk defa göreceksiniz. Bu ocak yavrusu. Bu benim Kamboç'un yavrusu. Ee, zaten kendisi de kendini belli ediyor. Bakın. Maşallah. Kamboç'un ocak yavrusu bu. Bunun bir de kardeşi var. O silme. Bu benim silme tavuklarımdan. Allah'ın izniyle bunlar ocaklarla boy gösterecek. Şimdi yavru hayvanlar biraz hassas oluyor. Bazılarında ee, böyle tam şurada, tam şuralarda sıkıntılar çıkıyor. Tabi bu e, havaların sıcak olmasından da kaynaklı, e, parazitlerden kaynaklı. Biliyorsunuz sıcaklarda parazit daha çok olduğundan, o yüzden e, yoksa yazı kışı yok. Maşallah derseniz sevinirim. kırk bir kere maşallah. Ocak yavrum e, sezonda boy gösterecek inşallah. Kamboç'un bu sene deneyeceğim ilk yavrularından. Yani ilk yavrusu bu. Beğenen arkadaşlar yorumlarda belirtirse sevinirim. Çünkü bu senenin ilk yavrusunu gösteriyorum. O yüzden bu önemli benim için. Maşallah. Ben çok beğeniyorum Allah'ın izniyle. Bunlara da çok güveniyorum. Bakalım. Gerisi nasip.
Arkadaşlar bu arada ee, bit sorunu olan arkadaşlar, benim bit sorunum yok arkadaşlar. Bit sorunu olan arkadaşlara da tavsiyem kümeslerini daima temiz tutsunlar, e, serin tutsunlar. Çünkü kümese e, bit e, kuytu yerlerinden gelir. Kümes kuy-, ne kadar kuytuysa o kadar çok bit olur ve e, bunun önüne geçemezsiniz. Yani bunun önüne geçemezsiniz. E, bazı arkadaşlar e, yazıyor ya bu bit yüzünden bu hobiyi bırakacağım. E, en önemli şeylerden biri bitin nasıl ürediğini, nasıl çoğaldığını, e, nasıl ortamlarda yaşadığını, hayat sürdüğünü muhakkak e, bilmemiz gerekiyor. Ondan sonra onunla mücadele etmemiz gerekiyor. Ee, yani biti arkadaşlar ben bakın biti ben e, üç gün boyunca suyun içinde tuttum. Yani bir beze sarmış bitleri suyun içine koydum. üç gün boyunca suyun içinde tuttum. üç gün sonra çıkardım. Yani e, otuz saniye sonra güneşi görünce hareket etmeye başladılar. Yani yıkamayla biti öldüremezsiniz. Demek istediğim bu. Bazı arkadaşlar bit sorunu için yıkıyorlar. Ee, komple yıkıyorlar. Bakın temizlik ayrı bir şey. E, bitlerin yok olması için yıkamak ayrı bir şey. Tabii ki yaz aylarında yıkarsanız iyi olur. Ama tabii e, tahtadan olan kümeslerde e, mesela on yıl dayanacaksa suyu görünce, her yıl suyu görünce e, dayanma süresi beş yıla, yani yarı yarıya iniyor. O yüzden aslında yani çok sulamak da iyi değil. Yani bu şöyledir. Çok arabayı yıkamak da iyi değildir. Niye? Çünkü e, çok çabuk çürüye e, sebep olur. Yani ne kadar Kuru tutarsanız o kadar iyi olur. Şimdi bit demişken arkadaşlar bitin geçiş dönemleri oluyor. Mesela bahar aylarında. En önemlisi de bu. Bit bahar aylarında, e, bahar aylarında her şeyin çoğaldığı, her şeyin çoğaldığı bir ay. Yani e, hastalıkların minimum seviyesine indiği ay. Onu da belirteyim. E, <clears throat> hastalıklar genelde güz mevsiminde olur. E, güz mevsiminde olur. E, şöyle söyleyeyim. Ben e, mesela bah- kıştan bahara geçerken hayvanlara e, iğne yapmam. E, canlı aşılar vermem. Niye? Çünkü bahar ayı doğanın e, en güzel ayıdır. E, doğurma ayıdır. Hastalıkların sıfırlanma ayıdır. E, yani kolay kolay hasta olmaz. E, ama yazdan kışa geçerken yani güzün en tehlikeli aydır. Bakın kanatlılar için en tehlikeli ay budur. Bunun için e, şimdi havalar soğuyunca değil de havalar soğumadan önce e, aşılarınızı yaparsanız mesela mesela öteki ay yani Temmuz'da Temmuz şey Temmuz, Ağustos, Eylül'de, yani önümü biz şimdi Ağustos ayındayız. Eylül ayına geçince Eylül'ün on beşinde yirmisinde hayvanlarınıza ilaçlama yaparsanız hem e, direnç kazanırlar hem de e, havaların soğumasıyla etkili olmaz. Yani hastalıklara e, daha dirençli olurlar. Şimdi hayvanlar e, şöyle yapıyor arkadaşlar. Hayvanlar e, hasta olmaya başlıyor. Ondan sonra ilaçlarını yapıyorlar. Bu e, bence yanlış. Bir kere hasta olan hayvana bazı canlı aşılar, canlı aşılar direkt e, hasta hayvanı öldürür. O yüzden belki de en güzel hayvanınız bu şekilde ölebilir. Maşallah oğluma. Yani e, bir de dediğim gibi bahar ayında bitler e, çoğalır. Böyle e, köşelerde bit, bitin de çoğalma nedeni şudur arkadaşlar. Hayvanın bokudur. Yani bit boktan ürer. Tavuk biti tavuğun bokundan çoğalır. Yani Tavuk, tavuğun e, bokunun kokusunun gittiği yere kadar bit yapabilir. Ama o kokudan ilerisine kesinlikle bit olmaz. Bakın mesela farklı yerlerde bit göremezsiniz. Kümesin farklı bölgelerinde göremezsiniz. İlla o hayvan orada geziyordur. Ee, dışkısını yapıyordur. Oralarda muhakkak olur. Dışkının yapıldığı yerlere ilaçlamalar, ondan sonra ee, temizlikler yapılması şarttır. Yani bakın ee, biz çok eskiden e, hayvanlara e, kireç atardık. Kireç, toz kireci atardık. Tabii ki kireç çok bakterileri öldürür ama hayvanların yaşam alanında e, teşindikleri yerde, yani kümesin içinde, yani şimdi e, kireci attınız, teşindiğinde o hayvana giden toz e, hayvanın ciğerini mahvedebilir. Yani e, bakteriyi mahveden, bakteri çok dayanıklıdır. Bakteriyi mahveden şey muhakkak hayvanlara da zarar verir. O yüzden e, kireci yaparken sulu olarak e, sulu olarak dökün. Yani e, toz yapmasın. Toz yaparsa dediğim gibi o hayvana e, solunum yolundan ciğere giderse e, yani o hayvandan verim alamayabilirsiniz. Bakın Hint horozu, savaşçı horozlar için söylüyorum. Yoksa süs hayvanları için bu çok da problem değil. Maşallah oğluma. Yani bitin en önemli e, dayanağı rüzgar görmeyen yerdir. Böyle tenha yerdir. Kümesin böyle köşeleridir. Ee, hani oralarda ürer. Ee, ana yeri orayıdır. Oradan sonra çoğalmaya başlarlar ve kümese yayılırlar. Ee, arkadaşlar ne yapar? Ee, kümese komple e, ilaçlama yaparlar ama bir türlü bitin önüne geçemezler. E, ana yer kümesin köşesindeki o görmediğiniz ilacın gitmediği yerdir. Yani atarsın iki gün sonra tekrar oradan çıkarlar. O ilacın etkisi gittiği zaman tekrar dağılırlar. Çok çabuk üreyen bir e, şeydir, bit canlıdır. O yüzden e, yani o köşelere muhakkak e, bit, ilacın gitmesine izin verin. Yoksa ömrü billah e, hayvan e, bitten kurtulamazsınız. E, sonra hayvanların üzerindeki bitleri e, Ben teremisin kullanıyorum. Şey, teremisin diyorum. Ee, Ivomec, Ivomec kullanıyorum. E, gerek e, hayvana vuruyorum, gerek suyuna katıyorum. E, her ikisi de yani her ikisi de yapabiliyorum. Bu hem dışı hem içi temizleyen, bakterilerden arındıran bir şeydir. En önemlisi de şudur. E, hayvanda içinde ve üstün derisinde bakteri olduğu zaman yavrularda özellikle gelişme olmaz. Çok az gelişir. Bu nedenle e, bakteri olayına çok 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 dikkat edin. Yani çok güzel gelişecek bir hayvan bakteriden dolayı gelişemez. Ee, yani şimdi e, arkadaşlar böyle parti parti video çekmiyorum ben. Ee, hani aklıma geldikçe bazı şeyleri veya yazarak anlatmıyorum. E, doğaçlama bir şekilde anlattığım için bazı yerleri e, anlatırken atlıyorum. E, bazı yerleri e, tam anlatırken başka bir konuya değiniyorum. O yüzden parça parça anlatıyorum. O yüzden özür dilerim. Ama e, genel olarak anlatmak istediğimi bu hobide gerçekten e, var olmak isteyenler anlayacaktır. Çünkü herkes bir şeyler kapmaya çalışır birilerinden ilerleyebilmesi için. Yani kimi arkadaş baştan sona izler, ne anladın? Hiçbir şey anlamadın. Ya böyle olmamalı. Ben e, bir arkadaş bir şey anlatırken, bir abiyle konuşurken e, bir şey diyorsa e, mesela e, onu o fikir bana başka fikirler de sunuyor aslında. O yüzden hani bu işi canı gönülden yaparsanız e, belirli yerlere ulaşacağınıza inanıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Ee, uzun zamandır video çekmiyorduk zaten. İlk yavrumuzu e, böylece göstermiş olduk. Bu aslan e, benim ilk elime video çekerken ilk elime aldığım yavru diyelim ve videoyu sonlandıralım. Herkes her zaman söylediğimiz gibi herkesin çarşısı pazar, horozu star olsun. Haydi eyvallah.